altı Eylül iki bin yirmi beş Cumartesi, Levent Ersin Orallı, Star Gazetesi. Avrupa Ordusu, bitmeyen hayalin anatomisi. Avrupa Birliği'nin savunma politikaları üzerine tartışmalar, Soğuk Savaş'ın bitiminden bu yana süreklilik arz eden bir gündem maddesi olmuştur. Ancak Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un özellikle iki bin on yedi sonrasında öne çıkardığı Avrupa Ordusu fikri, siyasi söylemde güçlü bir yer edinmesine rağmen uygulama düzeyinde aynı ivmeyi yakalayamamıştır. Bunun nedenleri hem tarihsel bağlamda hem de güncel jeopolitik gerçeklikler içerisinde okunmalıdır. Avrupa'nın güvenlik arayışının temelleri İkinci Dünya Savaşı sonrasına uzanır. bin dokuz yüz ellilerde Avrupa Savunma Topluluğu girişimi Fransa parlamentosunda reddedilerek başarısızlığa uğramıştı. O dönemden itibaren güvenlik şemsiyesi büyük ölçüde NATO'ya, yani fiilen A B D'nin askeri gücüne dayandırıldı. Bu bağımlılık Batı Avrupa ülkelerinin kendi içlerinde ortak bir askeri yapılanmaya yönelmesini sınırladı. NATO'nun caydırıcı kapasitesi Avrupa devletleri için hem maliyet açısından avantajlı hem de stratejik güvence sağlayıcı bir unsur oldu. Avrupa'nın savunma çıkmazı. Söz var, ordu yok. Macron'un Avrupa ordusu tezi ise iki temel kaygıdan besleniyordu. Birincisi, Donald Trump döneminde Amerikan dış politikasında beliren transatlantik mesafe ihtimali, ikincisi ise Rusya'nın giderek daha agresifleşen güvenlik politikaları. Macron'un Avrupa'nın A B D'den bağımsız bir savunma kapasitesine kavuşması gerektiğini, aksi halde kıtanın stratejik özerklikten mahrum kalacağını vurguladı. Ancak bu çağrı Avrupa Birliği içerisinde ortak bir stratejik vizyon oluşturmakta yetersiz kaldı. Bunun en önemli sebeplerinden biri Avrupa devletleri arasındaki tehdit algısı farklılıklarıdır. Doğu Avrupa ülkeleri için Rusya, tarihsel hafızanın da beslediği şekilde doğrudan ve varoluşsal bir tehdittir. Baltık ülkeleri ve Polonya güvenliklerini yalnızca NATO çerçevesinde garanti altında görmektedir. Bu ülkeler açısından Avrupa ordusu fikri, A B D'nin koruyucu varlığını zayıflatabilecek ve Moskova'ya karşı caydırıcılığı tehlikeye atabilecek bir ihtimal olarak algılanmaktadır. Batı Avrupa'daki ülkelerse özellikle Fransa ve kısmen Almanya daha bağımsız bir Avrupa güvenlik mimarisini tartışmaya açmış olsalar da ortak bir siyasi irade tesis edilememiştir. İkinci temel engel Avrupa'nın askeri kapasitesindeki parçalanmışlıktır. Savunma sanayi alanında Fransa, Almanya, İtalya ve İspanya gibi aktörlerin farklı öncelikleri vardır. Ortak silah sistemleri üretmekte ve bu sistemleri standartlaştırmakta ciddi zorluklar yaşanmaktadır. Dolayısıyla ortak bir Avrupa ordusu fikri teknik düzeyde de tutarlı bir zemine oturamamaktadır.
Rusya tehdidi bile Avrupa'yı birleştiremedi. Rusya'nın iki bin yirmi ikide Ukrayna'ya karşı başlattığı savaş, Avrupa güvenlik mimarisinde köklü bir sarsıntı yarattı. Ancak bu kriz bile Avrupa ordusu fikrini canlandırmak yerine NATO'nun yeniden merkezileşmesine yol açtı. A B D'nin askeri desteği olmadan Ukrayna'ya verilecek yardımın sürdürülebilir olmayacağı açıkça görüldü. Böylece Avrupa'nın Rusya karşısında kendi başına bir savunma gücü inşa edemediği gerçeği bir kez daha ortaya çıktı. Burada dikkat çekici olan nokta, Avrupa'nın Ukrayna Savaşı boyunca sergilediği ikircikli duruştur. Bir yandan demokrasi, insan hakları ve uluslararası hukuku savunduğunu iddia eden Avrupa başkentleri, diğer yanda enerji bağımlılığı ve ekonomik çıkarlar sebebiyle Moskova'ya karşı tam anlamıyla yekpare bir tavır geliştirememiştir. Bu çelişkili pozisyon Avrupa'nın stratejik özerklik iddiasını zayıflatırken Rusya'nın sahadaki kararlı ve baskın askeri hamlelerini gölgede bırakmaya yetmemiştir. Kremlin'in sert güç politikası karşısında Avrupa, değerler söylemiyle yetinen ama fiilen A B D desteğine mahkum kalan bir aktör görünümüne sıkışmıştır. Sonuç itibarıyla Macron'un Avrupa ordusu vizyonu siyasal retorik düzeyinde güçlü bir yankı uyandırsa da tarihsel bağımlılıklar, ulusal çıkar farklılıkları ve A B D'nin NATO'daki belirleyici rolü nedeniyle somut bir kurumsal yapıya dönüşememiştir. Avrupa güvenliğinin geleceği şimdilik birlikte ama A B D gölgesinde formülüyle şekillenmeye devam etmektedir. Macron'un hayali yakın vadede gerçekleşecek bir proje olmaktan çok Avrupa'nın stratejik özerklik tartışmalarında hatırlanan bir ideal olarak kalmaya mahkum görünmektedir.